Sadece şöyle düşündüm. Yani seçmene diyor ki seçmenin dinamizmini, enerjisini diri tutmak için bir çıkış yapıyor. Yani isabetli midir çıkışı, doğru mudur, değil midir o ayrı. Pardon, neyi tutar mı? Yani bu tutar mı tutmaz mı ayrı. Yapmak istediği şey o, diri tutmaya çalışıyor. Vurarak masaya. Bir daha dinleyelim.
Dinlemeye doyamıyor insan ya. <laughs>
Buradayım ve buradayım. Siz de buradasınız. Vallahi de billahi de sonuna kadar mücadele edeceğim. Buradayım.
Tamam, bu yani diyor ki ben diyor ikinci tur için kendi seçmenini dinamik tutmaya çalışıyor. Şeye katılıyorum. Hani ben de Hande biraz ona değindi. Yani ben de kendi kanaatimi söyleyeyim. Yani şimdi bir imajı var Kemal Bey'in. Şimdi eliyle kalp işareti yapıyor. Gandhi hani daha ılımlı dediği doğru Hande'nin. O imajın dışında bir imaj sergilemiş oluyor bu videoyla. Yani o biraz bende yapay, yapay kaçtığını düşünüyorum. Yani böyle bir tarzı değil yani.
Ya tabii Kemal Bey'in tarzı değil bu.
Evet, kendi ay bravo.
Evet yani
Ama psikolojisi bozulmuş belli ki.
Tarzı, psikolojisi bozulmuş demeyelim yani.
Ya öyle gözüküyor başka türlü.
Psikolojisi bozuk ayrı bir şey. Erdoğan yapsaydı aynı şeyi ne olurdu diyor. Ya Erdoğan'a şimdi Erdoğan sahici bir insan olduğu için yani bak politik olarak ister destekle ister karşısında ol. Hani bir tespit yapıyoruz, reel bir tespit. Sahici bir insan, yaptıramazsın ona bir şey yani. O içinden geliyorsa yapar yani. Aslında normali de bu, böyle olması lazım. Yani Sayın Cumhurbaşkanım hadi lütfen bir masaya vurun da iyi olur, seçmen de bilmem ne yapar diyemezsin ona.
Ahmet Bey
Kemal Bey de keşke açık olmasa bu tür şeylere. Yani içinden geleni kendi...
Belki içinden böyle gelmiştir.
Ya şöyle tabii
Belki de böyle gelmiş.
Öyle gelmiştir.
strateji...
Bilmiyorum,
Yani
şu da
bilmiyorum.
bilemeyiz.
olabilir mi?
Hayır, hayır.
Hani geçen seçimde Hande Hanım bir saniye.
Ya arkadaşlar kampanyasını yürüten isimler var onun da, yapmayın yani.
Şimdi
Peki Zafer Bey.
geçen seçimde Ahmet Bey, Muharrem İnce hatırlarsanız hani kameralar karşısına çıkmamakla, ortadan kaybolmakla suçlanmıştı. Hani bu buradayım mesajı, hani ben devam ediyorum, kendinizi yalnız hissetmeyin.
Hissetmeyin, evet.
İkinci turda sandığa gitmemeyi düşünen, aklından geçiren varsa bunu düşünmesin.
Orası tamam. Yani bu mesajı bu videoyla, bu hareketle, bu yaklaşımla vermiş midir, verebilmiş midir, verememiş midir konusunu konuşuyoruz.
O amaçla da olmuş olabilir.
Hande sen bir şey diyordun, pardon.
Yani şöyle tabii ki liderler bir takım kampanya şirketleriyle, stratejistlerle çalışıyorlar. Belki hayır diyebilirdi ama yani son dönemde bu kısa videolarda zaten farklı bir strateji izliyor. Yani kendisinin alıştığımız o ılımlı ve nazik tavrına yakışan tavır değil bu. Yani belki en çok hani Ya Kemal Kılıçdaroğlu'ndan buradayım diye bir şey hani genelde beklenmiyor. Belki daha farklı ifade ederdi diye düşünüyorum ama işte gidecek, girmeyecek ya da seçmeni kendisini desteklemeyecek gibi sabahtan beri dönen iddialara karşı belli ki parti içine, parti dışına, Ekrem İmamoğlu'na, genel başkanlık yarışına ve Cumhur İttifakı'na, yani Erdoğan'a kaçmıyorum, maç bitmedi ben buradayım diyor. Sadece tarz olarak uyuşmamış Kemal Bey'le bence.
İsmail Dükel.
Evet Ahmet Bey, şimdi yani bildiğimiz klasik Kemal Kılıçdaroğlu tarzı değil. Fakat bu seçimler de klasik bildiğimiz bir seçim sonucu değil. Nihayetinde bir seçim yaşandı ve kazananı en azından şimdiye kadar gözükmedi ve ikinci tura kalacak, kazananın kim olduğuna ikinci turda karar verilecek ve önünde 14 günlük bir zor bir süreç var. Ve kendisine oy veren seçmenlerin de moral ve motivasyonlarında bir bozukluk, bir düşüklük olduğunu da görüyor elbette. Yani bu noktada yani parti içi işte orada milletvekilleri sıkıntı yaratıyor vesaire, bunlardan öte şu anda bunların dışında, bunların ötesinde bir konu var. 14 gün sonra yapılacak bir başka ikinci tur seçim. Yani insanlar onu konuşmaya başlamadı bile. Yani daha farklı şeyler konuşuluyor. Dolayısıyla kendi seçmenini motive etmeye dönük bir çıkışta bulundu. Hani tarzı kendisine uygun <clears throat> mudur, değil midir? Kendisini tanımlayan bir tarz mıdır, değil midir? Bu işin başka bir tartışma boyutu ama ifade ettiğim gibi başka bir seçim havası da var ortada. Dolayısıyla motivasyonu düşen, kendi seçmenini, kendisine gönül verenleri kaldırmak adına bir tarz geliştirmiş ya da bir tarzla seslenmiş.
Evet, doğru. Peki.
Diyor ki buradayım, siz de buradasınız diyor.
Yani
Yani doğrudan seçmenlerine söylüyor, siz de buradasınız diyor.
kalbimdesiniz diyor. Doğru, doğru.
Evet, kalbimdesiniz diyor.
Peki kim söyledi? Konuklarımızdan birisi söyledi, tam şimdi hatırlamıyorum. Kılıçdaroğlu'yla ilgili söylentiler varmış, işte belki çekilebilir, şöyle olur.
Hande söyledi sanki.
Hande mi söyledi? Yani ona yönelik belki de bir çıkış
Ben
Ha, cevaptır.
yapıyor. Yani öyle hani ya böyle bir takım söylentiler var işte sosyal medyada, orası bir gayya kuyusu, her şeyi söylüyor millet.
Hiç doğru bir şey değil.
Doğru değil tabii ki.
Ahmet Bey, girecek seçime, bu bir meydan okuma aslında.
Yani doğru olacak
Yani parti içine de parti dışında da bir meydan okuyor.
tabii.
Seçmenine güvence veriyor. Parti içinde bu tür şeylerle uğraşanlara da ben buradayım diyor.
Normal değil mi bu ya? Hakkı değil mi yani? Normal değil mi?
Tabii meydan okuma.
Normal. Meydan okuyacak.
Ha, tarzı değerlendirilebilir ama bir meydan okuma.
Ha, tarzı ayrı. Tarzını da bence hani şu açıdan değerlendirebiliriz ancak. Ya bu çok münasip düşmüştür, düşmemiştir, etkili olmuştur, olmamıştır. Hani bu açılardan değerlendirilebilir.
Tabii. Ama bu bir meydan okuma ve seçime girecek, iddialı. Zaten iki aday yarışacak yani.
Şimdi o çekilecek falan bu tür şeylerden medet umulmasını da ben anlamıyorum işin doğrusu. Niye çekilsin?
Saçma.
Çok saçma.
Peki.